Allah'ın emridir. Hatta tevhidin şartıdır tağutu reddetmek. Yani bir kişi tağutu reddetmeden zaten tevhid sahibi olamaz. Ama şurada kelimenin manası önemlidir. Tağut nedir? Allah'ın hükmünün dışında hükümle hükmetmeyi normal görmek. İşte bu tağutluktur. Bunu evet şeytan anlamında da Kur'an'da kullanılmıştır ama şeytanın insi olanları yok mu? Böyle baktığımız zaman zaten hadi, e, tağutla ilgili hadis-i şerifler de yine apaçık bunu önümüze koyuyor. Onlar tağutun hükmüyle hükmü olunmak isterler denilen hadis, e, ayeti kerime de yine bize bunu anlatıyor. Onun için sahabe-i kiram tağutu reddetmek üzerine evlatlarına nasihatler verirdi. Bugün unutulmuştur. Bugün bu mana pek bilinmiyor. Bu başka. Ama bunu kalkıp da kimse Mehdiyete mal etmesin. Asıl tağutu reddeden kesim Mehdiyettir elbette ki. Yani Allahu Teala bir insanı yeryüzüne ilahi kelimetullah sancağını yeryüzünün her tarafına dikmek için gönderecek ama o kişi tağutu reddetmeyecek ve yanındakiler reddetmeyecek. Böyle bir şey olabilir mi? Bu mümkün değil. Ama tağutu reddetmek, reddedeceğim derken sözün ucu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bile reddetmeye dayanacak fikirlere sahip olmak tağutu reddetmek değil. Tağutu reddedeceğim derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır dediği bir ilim kapısını hiç göz ardı ederek Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ayetine güya dayanarak bir ilmi varmış gibi kalkıp da Hazreti Ali'yi tekfir etmek, tağutu reddetmek değil. Beyinsizliktir, kafasızlıktır, ayetleri, hadisleri anlamamaktır. Ama şunu normal görüyoruz. İnsan bazı şeyleri karıştırabilir. Normaldir. Eğer karıştırdıktan sonra kafası karışıksa gidip araştırsa, sorsa, ilmin kapısı var yanında. Birlikte savaşıyoruz. Ben ona bu konuda ne diyor deseler o duruma gelmezlerdi. Ama bunların atası da zaten ilk harici Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme adil ol diyen kimsedir. Yani bunlarda bir kalın kafalılık var. İnşallah öbür türlü olanlar zaten dönüyor. İşte bahsettiğimiz gibi Hazreti Ali'nin tebliğ ettiği on iki bin kişiden dört bininin dönmesi gibi. İnşallah bu zamanda da e, o konuda kafası karışık olup samimi niyet üzere olanlar hakkı görür gelirler.
Evet. Tağut kelimesi müteşabih mi? Bir sürü anlamı var, araştırmış arkadaş.
Evet, bir sürü anlamı var. Biri de şeytandır dediğimiz gibi. Ama tağut kelimesinin bugün tağutu sistem diye sık sık kullanan harici zihniyet bu kelime, kelimeyi daha çok şu anlamda kullanıyor. Diğer anlamları onlar için önemli değil. E, şu anlamda kullanıyorlar. Yani Allah'ın hükmünün dışında bazı hükümlerle hükmedilen, o hükümleri normal gören, o hükümlere tabi olan, bütün bunları o şeyin içinde görerek tağutu bu şekilde tarif ediyorlar. Ama Gözden kaçırdıkları bir şey var. Yani sapla samanı birbirine karıştırmaları yüzünden olay karışıyor. Biz de zaten bugünkü derste, dünkü, dün de biraz açıkladık. Bugün de onun detaylarını açıkladık. İşte sapla samanı bu konuda karıştırmaları yüzünden onların fikrine göre Firavun tağuti sistemi olan bir kimsedir. Tağuti sistemin de başındadır. O düşünceye göre Firavun'un tağuti sistemi içinde olan e, Hazreti Asiye, onun hanımı değil miydi? Yıllarca onun nikahında kalmadı mı? O sisteme göre o da kafir oluyor. O kanunlar içinde yaşamadı mı? Maşite annemiz, o da kafir oluyor. Onun yanında büyük itibar sahibi olan, istişare heyetinde bulunan, imanını gizleyen kişi diye Allahu Teala'nın imanına bize e, bir çeşit Kur'an'da apaçık söylediği kişiye de kafir demek zorunda kalıyorlar. İşte e, yani yanlış bir başlangıç, bir cümle var ya, ilk düğmeyi yanlış iliklerseniz bütün düğmeler yanlış olur.
Evet.
İşte bunların burada yaptığı bir hata maalesef sonunda hatta geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i de demek ki o da küfre rıza göstermiş. Acaba o da mı kafir demeleri gereken bir noktaya getiriyor. İnşallah bunları zaten derste inceleyeceğiz.
Evet. Bir de asıl problem Kur'an'ı tefsir etme yetkileri olmamasına rağmen tefsir ettikleri için bugünkü hariciler kendi tefsirlerini yapıyor. Tarikatçılar kendi tefsirlerini yapıyor. Peki buradaki sorun ne? Kendilerinde bu had olmamasına rağmen kendilerinde o haddi görmeler. Çünkü Kur'an'ın tefsirini elçiler yapar ve asra gönderilmiş imamlar yapar. Ama herkes kendini ben alemim, ben ulemayım, iki de Arapça kelime ağzıyla çeviriyorsa tamam ben bu Kur'an'ı anladım, biliyorum diyor. Halbuki hiçbir şey de bilmiyor. Herkes kendi cemaatine göre de tevil yapıyor.
Halbuki bunların bir ortak özelliği de, hepsinin ortak özelliği de Mehdi'nin geleceğini kabul ediyorlar, söylüyorlar ve Mehdi'nin Allah'ın halifesi olduğunu söylüyorlar.
Tefsir yapıyor.
Doğrunun onun yanında olduğunu da söylüyorlar. Madem öyle, şimdi hadis inkarcıları olsa onlar söylemiyor ama bu hariciler bunları söylüyor. Madem öyle neden burada değilsiniz? O zaman gelin kendi yanlışlarınızı doğrularla değişin burada.
O zaman tağut sizsiniz.
Aynen tağut, tağut onlar orada.
Allah'ın elçisinin olduğu yerde, Mehdi Aleyhisselam olduğu yerde buraya gelmeyip ben işte tağutu reddediyorum, biz iyiyiz, biz sakallıyız. Sen tağutsun, tağut.
Kendileri tağut.
Siz kendiniz tağutsunuz.
Evet.
Devlete kafir diyorsunuz ya, siz kendiniz kafirsiniz.
Aynen öyle.
Mehdi geldiyse Mesih de gelmiş olması lazım değil mi? O nerede?
Evet, işte söylediğimiz e, soru buydu herhalde.
Şimdi e, zaten hadis-i şeriflere baktığımız zaman görürüz. Hazreti İsa'nın daha sonra ineceği birden fazla hadis-i şeriflerde açıklanmış. Tek bir tane değil. Ümmetimin başında ben, ortasında Mehdi, sonunda İsa olan bir ümmet nasıl helak olur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Dikkat ederseniz bu neyi gösteriyor? İkisinin aynı anda olmadığını gösteriyor. Diğer hadis-i şerifte Müslümanlar iyice sıkıştırıldıkları zaman, Hazreti Mehdi ile beraber iyice sıkıştırıldıkları zaman sabaha karşı Hazreti Mehdi'nin iki e, meleğin kanadında inerek e, sabah namazını e, Hazreti Mehdi'ye, Hazreti Mehdi'nin Hazreti İsa'ya kıldırmak istemesi, kıldırtmak istemesi, onunsa kâmet sizin için okundu demesi şeklindeki hadistir. Bu iki hadise bile baktığımız zaman anlıyoruz ki ikisi aynı anda kol kola yeryüzüne inmiyorlar. Önce e, Hazreti Mehdi gelip ortamı iyice hazırlıyor. Yani ihale ona kalıyor, öyle diyelim. Daha sonra da Hazreti İsa gelip e, kırk yılda hadis-i şerifler adil bir hakim olarak onun hükmedeceğini söylüyor. Daha sonra da Emirül Usub diye bir e, kişi de mümkün olduğu kadar e, hükmetmeye çalışacak iyi bir şeyle, e, Hazreti İsa dönemindeki gibi olmasa da. Daha sonra da fitne kapıları iyice açılıp bozulma başlayacak ve e, şeyin güneşin batıdan doğmasıyla birlikte artık tevbe kapısı kapanmış olacak.
Evet. Şu kişi sürekli bize katılım daveti atıyor ama kabul etmeyeceğim. İsa Mesih, Münir amca ayet bunu diyordu. He, İsa Mesih.
İşte ha, o soru o soru bir üstteki soruyla aynı ol, olmuş oldu. Evet, e, <clears throat> Hazreti İsa Mesih, e, İsa Mesih diye geçiyor zaten. Ancak e, dediğimiz gibi ikisi bir değil. Bazıları Mehdi kelimesini Hazreti İsa olarak düşünüyor sadece. Evet, kelime manasıyla Hazreti İsa da Mehdi'dir. Hatta Mehdilerin en büyüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hidayet olunmuş derken mesela ondan daha fazla hidayet olunmuş kim var yeryüzünde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla hidayet olunmuş kimse yok. Kelime manası itibariyle düşünürsek bütün peygamberler Mehdi'dir. Ancak bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evladım Mehdi diye anlattığı fiziksel özelliklerini, yaşantısını verdiği ve ahir zamanda gelecek, hatta geleceği zamanla ilgili işte çift başlı kuyruklu yıldız gibi birçok detaylar bildirdiği Mehdi var. Ahir zaman Mehdisi dediğimiz. Bunlar aynı değil. Evladım diyor. Mesela evladım dediğine göre Hazreti İsa Resulullah'ın evladı mı? Değil.
Hayır.
İşte onun için bunları e, farklı tutmak lazım inşallah.
Hazreti İsa peygamber de yeryüzünde mi? Yok, az önce cevap verdik. O gelecek inşallah. Ama Mehdi Aleyhisselam yeryüzünde kardeşim.
Gelecek inşallah. Evet.
Buyurun gelin inşallah. Sancağı da görüyorsunuz. Koşun gelin inşallah kardeşim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat zorunluluğu var mı? Evet, güzel bir soru.
Elbette ki, elbette ki biat sorumluluğu var.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karnınızın üzerine sürünerek dahi gidin katılın dediği, ağzınızda bir tahta parçası alıp hastaysanız o tahta parçasını ısırarak dahi gidin dediği bir yere nasıl zorunluluk olmaz? Elbette ki biat zorunluluğu var. Fakat şu var, farkı şu. Şu anda teknoloji uzakları yakın ettiği için uzaktan da elinizdeki şeyi büyüterek, aa yüzünde ben varmış sağ yanağında doğru, işte alnında iz varmış, burnu aynı hadisteki gibi. Birçok kişi şimdi bu şekilde bakıyor ve buradan da izliyorsunuzdur. Buraya gelmeden biatını açıklıyor. Neden? Çünkü teknoloji uzakları yakın etmiş. Görüyor. Gördüğü kişiyi alıyor hadisleri önüne karşılaştırıyor. Subhanallah diyor. Bu kadar şey de tesadüf olamaz. Yani bunu çocuk bile anlar yani bu kadar şeyin tesadüf olamayacağını. O yüzden e, yani zorunluluğu var. Hatta sadece biat etmenin değil, gidip uyun diyor. Uyumak için daha sonra gelme zorunluluğu da var. Ama biz kimsenin imtihanına karışmamak için daha fazla detaya da girmiyoruz.
Ama şöyle bir şöyle kişilere zorunluluk yok. Ee, Müslüman değilse, ateistse, deistse sıkıntı yok. Hadis inkarcısıysa, ki Kur'an'ın bir kısmına inanırım bir kısmına inanmam diyorsa zaten bunlar hepsi kafirler toplumuna girdiği için o kişilere o kişilere zorunluluk yok.
Evet. Halife bize anlattı.
Yani gelmeyebilirsiniz. Ama ben Müslümanım, ben Allah'a ve Resulüne mutlak suretle iman ediyorum diyorsan, Peygamberimiz diyor ki o sancağı gördüğün vakit kar üstüne sürünerek dahi olsa gidin ve uyun. Bu dakikadan sonra o zorunluluğu sen kendinde görüyor musun, görmüyor musun?
Yani,
O senin imtihanın, biz ona karışamayız.
yani maalesef Müslümanlar bugün e, Hazreti Mehdi'ye gelmeyi sanki şöyle bir haber gibi algılıyorlar. Hani yan tarafa, yan camiye bir imam gelmiş, gidip görürüz bir vakit, boş bir vaktimiz olursa ya da yolumuz oradan geç, geçerse gidip görürüz.
Evet.
Maalesef böyle bir zihniyet var. Ümmetin kan ve gözyaşı her saniye akıyor, akıyorken, her saniye, her saniye, her an ümmetin kan ve gözyaşının aktığını göre göre maalesef Müslümanlar bu halde.
Evet.